Bir yürüyelim dedik, eridik bittik geldik, gölgede bir duralım dedik. Çok sıcak ya. Vallahi yandık.
Peki nasıl serinliyorsunuz?
Serinleyemiyoruz, geliyoruz böyle çeşmelerin altında kafamızı, elimizi, yüzümüzü yıkıyoruz. Gölgelerin altında duruyoruz. Abi vallahi yanıyoruz ya. Vallahi yandık, bittik, kül olduk.
Çok sıcak değil mi?
Fena.
Sıcak olmaz mı daha? Daha nasıl sıcak olsun? Koyun işte.
İnsanlar yaşayamıyor Urfa'da. Herkes bir yerlere kaçıyor ama imkanı olmayan da kaçamıyor maalesef, benim gibiler burada.
Bak. Sıcaklıktan ölüyoruz, evden çıkamıyoruz ya. Gidip ekmek alacağım eve, evden dışarı çıkamıyorum. Allah var yukarıda ya. Öyle bir sıcak olur mu ya?
Nasıl korunuyorsunuz sıcaklardan?
Abi dışarı çıkamıyoruz. Herkes evinde oturuyor. Vallahi klimamız var, klima çalışıyor. Klima hiç sıcak hava veriyor.
Faydası.
Pert olduk, pert olduk. Bak hele terimize bak. Allah'tan su var burada.
Abi bizi de çek.